ELAZIĞ Havalimanı Eylül ayı süresince 54.007 yolcuya hizmet verdi. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Elazığ Havalimanı'nın 2022 yılı Eylül ayına ait havayolu uçak, yolcu ve yük istatistiklerini paylaştı. Buna göre Elazığ Havalimanı'nda Eylül ayında iç hat yolcu trafiği 47.681, dış hat yolcu trafiği 6.326 oldu. Böylece Eylül'de toplam 54.007 yolcuya hizmet verildi. Eylül ayında Elazığ Havalimanı'na iniş kalkış yapan uçak trafiği iç hatlarda 325, dış hatlarda 47 olmak üzere toplamda 372 kişiye ulaştı. Yük trafiği ise Eylül ayında toplamda 2158 ton oldu. 9 aylık dönemde ise Elazığ Havalimanı'nda yolcu trafiği 503.716, uçak trafiği 3481, yük trafiği ise 7703 ton olarak gerçekleşti.